Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımızda B M W üç yirmi D. Evet arkadaşlar, aracımızın yanına geldik. Aracımız gördüğünüz gibi iki bin dört model B M W üç yirmi dizel. Araç güzel, ben beğendim yani sürüş olarak. Pek B M W araçlarını tercih etmiyorum yani görüntüsü güzel ama konfor anlamında pek hoşuma gitmeyen bir araç tipi. Bu arada Kemer'deyiz, Antalya Kemer. Şu an yağmur yağıyor, yağmurun altında tamamıyla sizin için güzel bir içerik çıksın diye buralardayız. Araca dönelim. Aracın karşılayan bizi güzel bir krom detaylar var, böbrekler şöyle yakın çekim alırsak gayet hoş göstermiş. Altında güzel tamponumuz gayet güzel. Araçta herhangi bir oynama yok. Hani yere yakındır, yüksektir tarzında. Tamamıyla orijinal fabrika çıkışlı haliyle duruyor. Konforundan asla ödün verilmemiş. Hatta jantları dahi aynı duruyor. on altı inç çelik jant bulunuyor. Şöyle gösterelim. Jantlar gayet güzel. Tabi büyük olması daha iyi olur ama mesela böyle olduğu için, oynanmadığı için araç gayet konforlu. Yani yolda size bunu hissettiriyor. Süzülerek gidiyor böyle. Süzülme denir ya. Aynı onu hissettiriyor size arkadaşlar. E, sinyallerimizi hemen buraya kullanmışlar. Genelde burada tercih ediyorlar sinyalleri yeni araçlarda. Ama tabii bu araç iki bin dört model olduğu için buraya tercih etmişler. Eskiden kalma bir şey. Burada hemen kaputun üstünde şöyle havalandırma koymuşlar motor için. Motoru gerçekten büyük. Hatta yağmur yağıyor şu an. Hemen yağmur şey olmadan, artmadan bir kaputun altını açalım. Bir canavarı gösterelim size. Arkadaşlar içeriden mandalı çektim kapının oradan. Şuradan şöyle gördüğünüz gibi bir düzenek çıkıyor. Bu şekilde. Şöyle ilk başta beceremedim. Tabii ki amortisörlü bir kaput var. Gördüğünüz gibi. Ya çok bir şey anlatılmaz burada şu an ama kapalı bir kutu. Gerçekten büyük. Şurada hemen gördüğünüz gibi koruma yapmışlar. Döşeme. Çoğu yeni arabada bile yok arkadaşlar. Yani ben bazı yeni arabalara biniyorum. Şu olay yok ya. Gerçekten yok yani. Amortisörlü kaputu geçtim hadi, şu da yok. Yani bunlar güzel şeyler. Hemen yağmur, araba ıslanmasın, kapatalım.
Gördüğünüz gibi düzenek tekrar içine girdi. Aracın sunroof'u var. dört cam otomatik. Hemen arkayı şöyle gösterelim. Bir arkadaşlar arkaya geçtik. Şimdi bagajı göstereceğim. Bu arada araba da arkadan gerçekten çok güzel duruyor. Şöyle bir gösterelim. Çoğu arabanın önünden gittiği için arkasını da güzel yapmışlar arkadaşlar. M performans. Hemen bagajı açalım. Bu arada anahtarı da göstereyim şu şekilde. Şuradan B M W ambleminden kilit yapıyor. Şuradan da açıyor. Anahtar üzerinden de bagaj açma var. Şu an açıldı ama atmıyor. Biraz şeyinde sıkıntı var. Şöyle gördüğünüz gibi. iki bin dört model olduğu için. Onlar olabilir yani, böyle şeyler normal. Burada acil servisin numarasını falan koymuşlar ama Almanya. Gördüğünüz gibi. Yok lan Almanya değil lan bu. Ne bu? sıfır iki yüz on iki. Arkadaşlar bilmiyorum ya, orayı salladım ya. Almanya değil o. Hemen burada. Bu arada aküsü arkada, yani şöyle gösterelim. Aküsü arkada. Akü takviye kablosu da hemen yanında burada <laughs> veriliyor arkadaşlar. Vermişim falan. Aküyü bitirdik arkadaşlar ya. Kameraman arkadaş ışıkları açık bırakmış da aküyü bitirmiş. Biraz da onunla uğraştık. O yüzden böyle havaya kaldık. Hemen şimdi bir iç oturum planına bakalım. Yolcu, sürücü nasıl bir oturum planı var onlara geçelim. Hadi içeride görüşürüz. Evet arkadaşlar, aracın içine geçtik. Şoför konumlaması gayet güzel. Ya normalde bu taraftan anlatacaktık ama dışarıda acayip yağmur başladı. Şöyle camdan da göreceğiniz üzere bayağı bir yağmur yağıyor. Bir de sahile yakınız şu an, denize yakınız. Güzel bir görüntü olsun diye buraya geldik ama yağmurun altında kaldık, ne yalan söyleyeyim. Aracın direksiyonu yani sert. Genel B M W'lerde sert direksiyon tercih ediliyor. Yola daha iyi tutsun diye, yani kaymasın tarzında mı? Yani tam bilmiyorum açıkçası, bilenler yoruma yazabilir. Aracın direksiyonunda burada hız sabitleyici ayarları var. Hemen şöyle gösterelim. Hız sabitleyici. Ondan sonra burada müzik radyonun açılıp kapanması, menü ayarları. Şurada silecekler falan var. Gayet onları biliyorsunuz. Araç otomatik vites. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi. Camlar buradan açılıyor arkadaşlar. Ya e, kapı kollarına koymamışlar. Şöyle göstereyim. Kapı kollarında herhangi bir cam açma durumu yok. Şuralarda gördüğünüz gibi hoparlörler konumlandırılmış. İbresi, ibresini beğendim ben. Hani çok iyi de değil, kötü de değil. iki bin dört model bir araç için gayet hoş bence. Yalnız şurada e, şey var. Hmm, yakıtını gösteriyor da ben pek ona şey yapamadım ya, aldırış edemedim. Çünkü gaza bastığımızda artıyor. Sonra gaza basmayınca düşüyor. Sıfır bile gördü oluyor yol esnasında. Onun nedenini bilmiyorum. Aracın hemen burasında iki bin dört model olmasına rağmen hani ışığın açık olduğunu gösteren şöyle bir araba işareti var. Önünde ışık yanıyor. Şu an ışığımız açık. Burada parkı gösteriyor. Yağmur sensörüne dair her şey var. Buradan İbo'ya teşekkür ederiz. Sessiz bir şekilde yağmur sensörü dedi. Evet arkadaşlar, direksiyon gördüğünüz gibi. Burada bir C D çalarımız var. Tabii dokunmatik multimedyamız yok araçta. Bu arada koltuk ısıtmalar da var. Hemen şurayı çekersek. iki bin dört model bir araç. Gayet koltuk ısıtmalar. Az önce birinci kademede çalıştırdım.
Yani elektrikli sobaya oturmuş gibiydim ya. Tam anlamıyla manyaktı. Yani müthiş bir koltuk ısıtması var. İbo ısrarla sunroof'u göster diyor. Sizin için, onun için sunroof'u da gösteriyorum şu an. Açayım mı? Yağmur yağıyor ama. Şöyle. Açtık. <laughs> Hemen hemen kapatalım. Sunroof güzel. Ya iki bin dört model, e, lastikleri değişmeyik. Hani ilk aldığımızdan alındığı gibi duruyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Hiç hani aralardan su bile almıyor. Kaç yıl geçmiş üzerinden? on bir, on bir, ne on bir lan? E, on altı, on yedi yıl geçmiş üzerinden. Ama herhangi bir su alma durumu yok. Perdesi elimizde şu şekilde. Kapattığımızda bayağı karanlık oluyormuş ya, onu fark ettim. Bu arada buralarda döşeme. Gördüğünüz gibi çok güzel yani. Bunlar ben bu kadar beklemezdim açıkçası. iki bin dört model bir araba için çok güzel. Ee, ön gördüğünüz gibi torpido sert plastik değil. Ee, yumuşak deri ama böyle yumuşacık değil. Nasıl diyeyim ya, böyle anlatamadım. Sert ama deri yani. Plastik değil araç. Her yerde öyle kullanmışlar. Bu kapı kollarında, yan cepliklerde, şöyle ceplikleri de gösterirsek, cepliklerde dahi hani bunu tercih etmişler. Yumuşak plastiği tercih etmişler. E, tabii araç yüz elli beygir, iki motor, canavar gibi bir şey ya. Gerçekten çok güzel. Hani dizel mesela şu an araba çalışıyor. Hani içeri çok ses almıyor ya. Böyle gıdım gıdım ya. Benim biz kendi kullandığımız bir Kangoo araç var. O bile yani çalıştığı esnada bundan daha <laughs> çok ses alıyor ve bir beş motora sahip. Yani siz öyle düşünün artık. Buralarda güzel cepler koymuşlar. Kullanabilmeye müsait. Ya küçük. Çakmaklığı falan da burada. Küçük ya, hani ben biraz daha büyük beklerdim. Tabii yan kapı kolların cepleri büyük, ideal. Küçük bir alan, bozuk para koymaya falan bir yer şey yapıyor. Arkada da şimdi biraz sonra arka yaşam alanını göstereceğiz. Oraya da küçük bir eşya koyma yeri göstermişler. Şimdi bir de kendime göre ayarlayayım koltuğu. Şöyle. Şu an ben kendime göre ayarladım koltuğu. Şimdi bir de arka yaşam alanına bakalım. Hadi arkada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi arka yaşam alanına geçtik. Az önce koltuğu kendime göre ayarladım. Bu taraf sürücü tarafı, tabi orası da ayarlı. Şöyle gösterelim. Normal bir şekilde oturuyorum. Gayet büyük bir boşluk var yani. Rahat bir şekilde oturabilirsiniz arkadaşlar. Hafif de böyle içe doğru bir eğim vermişler. Araya koltukta o bayağı bir hani oturma pozisyonunda rahatlık sağlıyor. Tavan mesafesi ya benim boyum da çok yüksek değil ama benim için ideal arkadaşlar. Yani çok da böyle basık gelmiyor bana. Şu döşemeler falan tabii arkada da devam ediyor gördüğünüz gibi tavandaki. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani bunu gerçekten çok beğendim. Şurada hemen yolcular için tutma yerleri düşünmüşler. Şöyle esneme payı da var hafif gördüğünüz gibi. Gayet yeterli, güzel. Arka kapılarda da tekrardan de, e, Yumuşak deri devam ediyor. Tabii öndeki gibi bu da böyle yumuş yumuş değil ama yumuşak deri yani şöyle devam ediyor. Burada krom kapı açma detayımız var. Arkadaşlar bu arada az önce e, arka camlarda da dedim hmm, kapı açma alanları yok dedim ama burada var. Gördüğünüz gibi o bilgi yanlış olmuş. Ya yanlış söylemişim, onu bir düzeltelim. Bu arada hemen cam açma yerlerinde tuttuğumuz, böyle giderken yolculuk esnasında tuttuğumuz yerleri dahi yumuşak deri kullanmışlar. Yani gerçekten malzemeden kaçmamışlar. Hoş olmuş yani, ben gerçekten çok beğendim. Bu kadar olacağını tahmin etmiyordum. Yani iki bin dört model bir araç. Ben aşırı derecede beğendim. Yani sürekli aynı şeyi söylüyorum ama beğendiğimi söylüyorum ama güzel yapmışlar ya. Şurada hemen güzel bir, ya çok da güzel değil de ideal bir kol dayamalığımız var. Bu da tabii ki deri. Bunu biraz daha şöyle olabilirdi. Yani şu şekilde kolum durduğunda şöyle biraz daha havada olsa daha hoş olurmuş. Bence yani benim görüşüm o şekilde. Bir de bardaklık koymamışlar. Tabii modelden kaynaklı olabilir. Yeni modellerinde var. Ya bunun modelinden kaynaklı olabilir. Hemen arkada şöyle gösterelim. Perdemiz var. Yalnız perde <laughs> biz aşamadık ya. Perdeyi bir türlü aşamadık. Açmayı bilenleriniz varsa yoruma yazsın. Onlar yazdıktan sonra perdeyi açıp bir daha açacağım <laughs> arkadaşlar. Hemen arka yolcular için şuralara ışıklandırma koymuşlar. Şöyle bastığımız an görüyorsunuz. Bastığımız an devreye giriyor şöyle. Ortada kullanmamışlar. Işıklandırma, herhangi bir ışıklandırma yok. Yolcular için arkasına koymuşlar. Bence ideal ya. Yeterli görüyorum. Burada hemen arka yolcular için şöyle elle açılıp kapanan bir küllük var. Şu şekilde gördüğünüz gayet yeterli. Ya küllük de olarak da kullanabilirsiniz. İçine böyle bizim koyduğumuz gibi bir şeyler de atabilirsiniz ya. İdeal. Araç beş kişilik diye geçiyor ama araç beş kişilik değil arkadaşlar. Yani bu şaft tüneli olduğu sürece buraya beş kişinin oturması imkansız ya. Gerçekten mesela şöyle duruyorum. Neredeyse ya baldırıma kadar yani gördüğünüz gibi imkansız ya. beşinci kişi asla oturamaz. Bu arada hemen buralarda da tekrar döşeme devam ediyor halısı. Gayet kaliteli ya. Baya gerçekten çok beğendim ya. Bu, bu kadar kaliteli beklemezdim. Koltuklar deri. Kapı döşemeler deri. Tavan döşemesi güzel. Ya bilmiyorum. iki bin dört model bir araç için gerçekten ideal ya. Fiyatlar da doksan, yüz bin, yüz on bin civarında. Ben alırım ya. yüz on bine e, iki bin on altı iki bin on yedi Clio'lar var boş paket. Yani onu tercih edeceğime bunu tercih ederim. Tabi araç iki motor. Clio iki motor değil. Onlar da var. Şey yani yakıt konusunu düşünüyorsanız bu araç çok tercih edilmez ama benim tercihim bundan yana olur arkadaşlar. Şimdi biraz da sürüşten bahsedelim. Sürüşü biraz direksiyon sert olduğu için pek hoşuma gitmedi. Oraya da değineceğim. Sürüşte görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi sürüşe geçtik. Sürüşü P O V olarak yapıyoruz. Yeni bir şeyler deniyoruz sizler için. Sizlerin yapması gereken sadece kanala abone olup like atmak. Alttan çıkan Instagram hesaplarından da bizleri takip edebilirsiniz.
Aracımız B M W üç yüz yirmi. Dışından bahsetmiştik. Şimdi içinde oturma alanları, arka yaşam alanı, bunları da bahsettik. Ya genişlik olarak gerçekten geniş bir araç. Sürüş, oturum pozisyonlarını da gerçekten beğendim. Direksiyon denildiği kadar sert. Hatta bana çok daha sert geldi. Yani bizim kendi kullandığımız araç bile bu kadar sert değil. Bu ki bizim araçtan daha da iyi bir araç. Ama nedense bu öyle kullanmışlar ya, sert, daha yolu tutsun diye galiba. Virajlara daha hakim giriş sağlansın diye. Onun dışında direksiyonu geçersek aracımız otomatik vites demiştik. Vites geçişleri gerçekten yani hissettirmiyor kendini. Şöyle biraz gaza basayım. Bakın. Şu an ikinci devirde. Rahat bir şekilde. Hani içeride çok fazla ses almıyor. Yani gazdan ayağımı çeksem bile kendini böyle yığmıyor araba. Gayet onu kendi rahat bir şekilde ayarlıyor. Bakın vitesi kendi attırdı yine. Hoş ya. Hani iki bin dört model de olsa gerçekten yapmışlar ya. Adamlar yapıyor diyorlar ya, boşa demiyorlar arkadaşlar. Araçtaki sunroof'u da şöyle biraz açalım. Mesela sunroof'u açsak bile şöyle, tabi biraz daha GoPro üstümde olduğu için, yani kafamda <laughs> olduğu için yukarıdan rüzgar sesini alabilir. Mesela şurada bir viraj var. Biraz şöyle, şu an altmışla falan ama kurtarmaz diye tahmin ediyorum. Döner arkadaşlar ya, rahat döner de. Araç bizim olmadığı için çok fazla yüklenemiyorum şu an araca. Sonuçta emanet. Üzerine çok gidemiyoruz ama rahat ya, seksen doksanla döner orayı ya. Ben öyle hissettim yani, hissettiriyor. Yani altmışla bile hiç yani. Zaten gitmiyormuş gibiyim ya şu an. Gaza bassam bile mesela biraz basayım. Rahat ya, gerçekten rahat yani. Kaldırımlı yola girdik şu an mesela. Çok fazla gürültü yapması lazım. Sunroof'u da kapatalım şöyle. Yani çok fazla gürültü çıkması lazımken çıkmıyor ya. Gerçekten onu başarmışlar ya. İçeriye ses almıyor. Ki ben bazı yeni model B M W üç yirmilere bindim. Onlar daha çok ses alıyor. Yani nasıl oluyor anlamadım ben açıkçası. Bu eski model olmasına rağmen. Demek ki eskiden daha çok önem veriyorlarmış ya, satışlar daha iyi olsun diye. Şimdi belli bir kıvama geldikleri için çok da önemsemiyorlar ya. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Kasisten de geçelim. Arkadaşlar arabada da bu ara da, e, şey yok. Hmm, düşük değil yani. Yere yakın değil. Normal fabrika çıkışlı. O yüzden de bu konfor sağlanıyor olabilir. Jantlar falan hiç oynanık değil. on altı inç çelik jant var üzerinde. Herhangi bir oynama yok. O yüzden de konforundan ödün vermiyor araba. Ben beğendim. Sürüşümüz bu şekilde. Antalya Kemer'deyiz arkadaşlar. Buralar kaldırım yol. Normal asfalt yol da var. Güzel ya, memleketimi beğeniyorum. Daha çok bu tarzda video gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.